Abi bu çok güzel bir şiir ya. Tabip neşter vurma gönül yarama, kapat üzerini, sar gizli kalsın. Zahmet edip boşa ilaç arama, fark eden olmasın. Dur, gizli kalsın. Yaradan hak var eylemiş cismini, gönlümün köşküne astım resmini, sayıkladım, duydun yarın ismini, Allah'ın seversen sır gizli kalsın.
Hmm.
Sevdiğimi söyle durma koş götür, mektup yazamadım zarfı boş götür, gözlerimden iki damla yaş götür, yalvarırım ona ver gizli kalsın. Kahroldum aşkına çile demedim, kıskandım bülbüle güle demedim, bir ömür sakladım ele demedim, bırak gönlümdeki yar gizli kalsın. Şimdi şuraya bak. Eminoğlu sevda yaşadım serde, can dayanmaz aşk denilen bu derde, yalvarır sorarsa mezarı nerede, onu da söyleme, yer gizli kalsın.
Ha, çok güzel.